O tarz bir durumu da söz konusu. İşte manetleri bu şekilde. Motoru biraz daha yakından detaylı çekeyim. Ön farları, hemen motoru çalıştıralım, farlarını bir görelim. Sevmediğim olayları ise hala şu sinyallerin maalesef bu şekilde geliyor olması, led gelmiyor olması. Ben arka tarafa kuyruk taktırdım ve oraya yeni sinyallikler taktırdım. Beğenen var, beğenmeyen var. Hemen motoru bir çalıştıralım. Evet. Ön farları bu şekilde yanıyor ve gerçekten görüntü olarak çok tatlı. Sesini dinleteyim size. Bu tabi stok egzoz, üzerinde gelen egzozu. Hiçbir değişiklik, hiçbir oynama yapılmadı. Bunu bir kapatalım.